Ya nereye gitti bu? Aa. Öf. Eh.
Windows hazırlanıyor. Lütfen bekleyin.
Yine kendi kendini güncellemeye karar verdi ya.
Güvenlik, neredesin?
Beni bir sal artık Springtrap. Öf. Hmm. Ee, hayda.
Seninle işim bittiğinde suratın patates püresine dönüşecek.
Heh, tabii efendim.
Ama önce gidip o çocuğu bulacağım. Sonra da seni yiyeceğim.
Pekala, hayırlı yolculuklar. <laughs> Şimdi bir bakalım. Aa!
Orada çocuk falan yoktu.
Ya git bir daha bak.
Beni kandırdığını biliyorum. O çocuk nerede? Nereye sakladın onu?
Abicim ne bileyim. Ee, arkanda Freddy var.
Freddy mi?
Merhaba.
Merhaba Freddy.
Selam Freddy.
Ne haber güvenlik?
Freddy, onunla konuşma. O aptalın teki.
Oğluna öyle denir mi?
Ah, Freddy dinle. Burada bir çocuk saklıyor. Onu bulamıyorum. Bu ne demek biliyor musun?
Eee, yo.
Doğum günü partisi veremeyiz Freddy.
Aa, hayır.
Evet, çocuk pasta istiyor. Onu bulmam lazım.
Anlaşıldı değilim.
Hey, YouTube Short izleme artık. Kafan karışıyor. Artık burada bir çocuk olmadığını düşünmeye başlıyorum.
E, daha dikkatli baksan.
Yeter artık. İçeri geliyorum.
Hadi oradan.
Ama önce o çocuğun var olmadığından emin olmak için son bir kontrol yapacağım.
<laughs> Var ya, bu iş bayağı iyiymiş ya. Sen kimsin? Selam.
Sonunda onu yakalayabilirim. Gel buraya. Aa! Dizim kırıldı.
Levyelendin mi baba? Levye için sağ ol Foxy.
Foxy ne?
Ne sıkılmıştım. Hey Springtrap.
Ne var?
Duydun mu?
Ya sen de bir git.